Merhaba arkadaşlar, ben Erkan Gümüş. Bugün P U B G oynuyoruz, hem de Lite. Harika oyun oynayacağız. Yanımızda Mertcan var. Şu an oynayacağız. Sebebimiz işaret fişeği bulmak. Evet, işaret fişeği bulup bu adam bekleyeceğiz. Drop'u alacağız, adam bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basmayı, zil tuşunu açmayı unutmayın. İyi seyirler. Mertcan selamünaleyküm. Ne yapıyorsun?
Hey.
Şurada arkadaşlar bir telefonla oynuyoruz. Bilgisayar bozuldu, o yüzden.
Ha, ha.
Bilgisayar bozuldu, o yüzden telefona geçtik.
He, Monster oyun bilgisayarı.
Oyun bilgisayarı. Mouse. Mouse da param. Adam önüne çıktı. Öldürdü adam. Ağzını burnunu kırdı yani bilgisayarın.
E, sıkıyorum sıkıyorum kasıyor, ne yapalım?
<laughs> Ben de yeni bilgisayar alalım. Artık telefona geçtik senin yüzüne.
Ne yapalım şimdi? Para biriktiriyor.
Ben bilgisayarım var, oynayamıyorum. Evet arkadaşlar, bugün Mertcan diyor YouTube'a atalım falan filan. Atacağım ben videoya. İkinci videomu istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Mertcan buraya dur. Diğer videolarda da şey yapalım. İzlerseniz. Bir dur da binelim ya.
Enemy down. Enemy. Enemy down.
<laughs>
Enemy. Enemy down.
Of arkadaşlar, bu kaç dakikalık olacak? on dört dakika mı ne olacak? Öldük arkadaşlar. Abone atmazsanız daha ölmeye devam edeceğiz.
Lan yorumlara ve o'ları yapıştıralım o'ları.
Yorumlara şey yazın. Erkan Mertcan yazın. Veya Lite'ye oynuyorsanız telefondan bize Mertcan Erkan yazabilirsiniz.
Attı da arkadaş.
He. Öyle sizle beraber oynayabiliriz. Oda kartı açabiliriz. İstediğimiz her şeyi yapabiliriz. yüz yirmi B C'yi popülerlikle yolluyorum. Üstüne üstlük bin U C yatırıyorum belli oynayana. Mertcan'la da bile. Popülerlik yollarsanız sizin bizle oynayanlara on bin U B C vereceğiz. Tamam Mertcan. Telefonunuzun P U B G hesabını söyleyin, biz hallederiz.
On iki gibi mi?
Evet arkadaşlar, atlıyoruz. Serkan'ım ben efendim. Erkan dediğim yok. Erkan yanlış dedim. Serkan benim adım. Evet. Ben en tehlikeli yere atlamak istiyorum. Oraya da atlıyorum. Evet, bugün işaret fişi burada çıkmazsa kendimi uyduruyorum.
Bak sözünü tuttun ama öldüreceğim. Bak iki kişi orada bak. Sen öldürme ya. Ben...
Allahu Ekber. Adam gördü.
Aa. Aa.
Adam gördü.
<laughs>
<laughs> Gördü.
Hayır. Enemy. Ay oha.
<laughs>
Arkadaşlar.
Arkadaşlar öldük. Niye videoyu beğenmiyorsunuz? Beğensenize. Onun üstünde olması gerekiyor. Yoksa izlenmez. Belki video yarın. Bugün günlerden pazartesi. Bakayım ne zaman izleyeceksiniz. Aa, buradan ne gelmiş eski bir şey. Çürük. Baş. Başladı benim bitti başladı. yirmi altı on beşte kapatırız şarjı. Hemen video götürek onu. YouTube'a.
Oğlum şu an videoda değil mi?
He?
Şu an videoda. Oha.
Evet arkadaşlar bu bu sefer direkt ölmeyeceğiz. Bu ne? Saklambaç mı oynuyoruz?
Arkadaşlar bu arada biz Serkan'la mumya almayı düşünüyoruz.
Mumyam var. İsteyen varsa gelip isteyebilir benden. Verebilirim.
Yani B C atabilirsin ama popülerlik yollamanız lazım.
Zaten dört tane şey kaldı. dört tane daha yıldız bulursam alacağım. Size vereceğim.
Bende de on altı tane var.
Hediye edeceğim size. Üstüne on bin tane de U C. Oh.
on bin tane çok para lazım olur ama. Neyse ya, sıkıntı değil.
on bin yok ya. Popülerlik yollarsanız on bin tane geliyor.
Yani burada var, hemen atarız yani biz size. Yeter ki isminizi yazın.
Hemen sizi takip ederim Mertcan efendim.
Yeter ki isminizi yazın.
Nerede atlıyorsun?
Arkadaşlar yani çok gizli yer değil ama yani biz oraya gizli yer diyoruz. Ben yani ben keşfettim orayı.
He.
Çok güzel bir yer.
Hayır, şurayı da ben keşfettim. İkimizin. İkimiz keşfettik.
Yani orası ikimizin. Buraya ben bayağıdır geliyordum. Hala da geliyordum. Buraya gelin arkadaşlar. Çok çok güzel loot çıkıyor. Bak şu üç tane eve.
Yok ama istememiz.
Evet şimdi geldim.
Yürüyoruz, gidiyoruz. Oh, evet arkadaşlar. Bu on dakika mı ne olur? on dakika, dokuz dakika olur. Çok hızlı alıyorum. Hiçbir şeye yetişemiyoruz biliyorum.
İnternet full çekiyor şu anda.
Çok hızlıyımdır.
Adam ha yanlış.
Bağırıyor.
Arkadaşlar böyle
İstiyorsanız mobilde de açabiliriz yani. Mobilde oynayabiliriz. Biz Lite oynuyoruz.
yani
Lite seviyoruz.
evet life güzeldi.
Hemen gidelim şu T F'nin ucuna. Oradan işaret fişi çıkarsa direkt atarız.
Evet. Evet drop gibi.
Geldim, korkmayacağım. Ya sanma.
Enemy. Enemy down.
Aga bir şey deneyeceğim. Olacak mı? Dur bakalım. Yaptım. Çıkıyordum, çıkıyordum.
Arkadaşlar yani bu hareket için de yorum.
Daha çok istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Onu sen alabilir misin?
Aldın mı? Aldım ben.
Şu S K S'yi alayım. Güzel sıkmıyor biliyorum. Ama
İki kişiler var. Bu
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Daha çok video istiyorsanız aşağıdan yorum atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın.
Enemy down.
Tuşunu açın. Biz size yarın daha çok video oynayacağız. Hadi. Bakın sen. Yap.
Arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz.
Hadi ben de açayım bakalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.